Merhaba, ben Nisa. Bu bölümde Türk alternatif sahnesinin kült taşıyıcılarından Model'e ışık tutuyoruz. Bir dönemin gençliğini aynı anda hem paramparça edip hem de birleştiren şarkılarıyla adını duyurdu. Kırık kalplerin fon müziği, büyümenin arka plan sesi, içimize işlemiş o melankolik ama bir o kadar da güçlü tınılar herkes tarafından biliniyor. Buzdan şatodan, değmesin ellerimize uzanan o yolculuğu yeniden açıyoruz. Grubun arkasındaki hikayelere, dağılışın bıraktığı yankılara ve şarkıların neden hala bu kadar diri durduğuna birlikte bakıyoruz. Hazırsanız kaseti sarıyoruz.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde bölmek istedim. Seni çok özledim.
Model iki bin beş yılında Adieu Carmen adıyla Okan Işık, Aşkın Çolak ve Can Temiz tarafından kurulan Türk alternatif rock grubudur. Grup iki bin yedi yılında vokalist Fatma Turgut'un ve gitarist Serkan Gürüzümcü'nün katılımıyla kadrosunu genişletti. Bu değişimle birlikte müzikal çizgisi daha da belirginleşen grup, iki bin sekiz yılında ismini Model olarak yenileyerek yoluna bu adla devam etti. Genç grup iki bin yedi yılında on ikinci Roxy Müzik Günlerinde Billboard Özel Ödülü, Nokia Super Sound sıfır yedi yarışmasında ise arkadaşlarına en iyi giden şarkı kategorisinde birincilik ödülü kazanarak dikkatleri üzerine çekti. Model ilk albümü Perili Sirk'i iki bin dokuz yılında yayımladı. Albümün çıkış parçası Olmaz kısa sürede dikkat çekerek grubun geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. Albümde ayrıca Türk pop müziğinin önemli isimlerinden Levent Yüksel ile birlikte seslendirdikleri Bak Bir Varmış Bir Yokmuş adlı cover'da yer aldı. Ve bu işbirliği grubun müzikal çizgisini daha görünür kılan çalışmalardan biri oldu. Model, albüm ve sahne çalışmalarının yanı sıra çeşitli markalar için ürettiği jingle'larla da adından söz ettirmiştir. Grup iki bin dokuz yılında düzenlenen marka konferansı için onuncu yıl marşı, bir jingle ve bir intro besteledi. Ayrıca hem iki bin dokuz hem de iki bin on yıllarında konferansın müzikal koordinatörlüğünü de üstlendi. iki bin onda Sokakta Hayat Var projesinde yer aldı. Grup ayrıca One Love Festivali'nde ve yirmi beş Eylül iki bin onda Antalya'da düzenlenen Oktoberfest'te sahne alarak canlı performanslarıyla geniş kitlelere ulaştı. Model'in bestelediği Sokakta Hayat Var isimli şarkı Digital Age dergisinin ilk kez düzenlediği Digital Age Awards'ta en yaratıcı müzik, ses tasarımı birincisi ödülünü kazanarak grubun yaratıcı kimliğini pekiştirdi.
Hüznü ve eğlenceyi aynı anda yansıtan özgün tarzıyla tanınan Model, karanlık temaları bile enerjik bir dille işleyerek farklı bir müzikal atmosfer oluşturdu. Bu çizgiyi iki bin on bir yılının Şubat ayında Demir Demirkan prodüktörlüğünde yayımlanan ikinci stüdyo albümleri Diğer Masallar ile sürdürdü. Albümde yer alan Buzdan Şato, Pembe Mezarlık, Değmesin Ellerimiz ve Bir Melek Vardı gibi şarkılar büyük ilgi gördü. Albümün çıkışından bir süre sonra ikinci gitarist Serkan Gürüzümcü'nün ayrılmasıyla kadrosunu Burak Yerebakan ile yeniledi. iki bin on iki yılının Aralık ayında baterist Aşkın Çolak'ın gruptan ayrılmasıyla yerine Kerem Sedef katıldı. Model üyeleriyle geçmişten gelen arkadaşlığı sayesinde Kerem, grubun müzikal tarzına hızlı bir şekilde uyum sağladı ve yeni albüm çalışmalarına geçildi. Ancak bu süreç başlamadan önce grubun ikinci gitaristi Burak Yerebakan da Model'den ayrıldı ve grup yoluna dört kişilik kadroyla devam etti. Model'in üçüncü stüdyo albümü Levla'nın Hikayesi iki bin on üç yılının Kasım ayının son haftalarında yayımlandı. Diğer Masallar albümünde olduğu gibi Levla'nın Hikayesi de Demir Demirkan prodüktörlüğünde kaydedildi. Grup bu albümde bir konsept oluşturmayı hedefledi. Ayrılık sonrası yaşanan yasın beş evresi, kişinin kendi iç hesaplaşmaları ve insan ilişkilerindeki çatışmalar şarkı sözlerinde tema olarak işlendi. Levla'nın Hikayesi, yasın beş evresini tek bir kadının içsel çöküşü ve yeniden doğuşu üzerinden anlatan, duygusal açıdan son derece yoğun bir konsept albüm olarak ilerler. Hikaye önce inkarla başlar. Kadını şoka sokan ayrılık karşısında o, gerçeği yok saymaya çalışır. Bir şeylerin yanlış anlaşıldığını düşünür. Kendini belki düzelir diye avutmaya çalışır. Bu sisli dönemin ardından öfke patlak verir, hem karşı tarafa hem kendine hem de hayata yönelen sert bir iç isyan yükselir. Ardından gelen pazarlık aşamasında karakter ya şöyle olsaydı diye kendi kendine dönüp duran ihtimaller arasında sıkışır. İlişkideki her anı yeniden didik didik eder, onları değiştirerek acıyı geri çevirebileceğine inanmak ister. Bu kaçışta çöktüğünde depresyon başlar. Yalnızlık, boşluk, kayıp duygusu ağırlaşır ve karakter acının artık gerçek, geri dönüşsüz ve kalıcı olduğunu kabul etmek zorunda kalır. En sonunda ise kabul evresi gelir. Bu mutluluk değil, daha çok acıyla yaşamayı öğrenme halidir. Kadın artık olanları değiştiremeyeceğini anlamış. Yaralarına rağmen yürümeyi, hayatına yeniden yön vermeyi ve kendi gücünü yeniden kurmayı öğrenmiştir. Albümün ruhu tam da burada ortaya çıkar. Kırılmış bir kalbin kendi küllerinden sakin ama kararlı bir şekilde yeniden ayağa kalkışı. Ayrıca Sarı Kurdeleler grubun en derin, en metaforik şarkılarından biri. Şarkı çocuklukta yaşanan travmaları, kaybolan masumiyeti ve büyürken içimizde biriken acıları yaralı küçük bir kız, sarı kurdeleler gibi imgelerle sembolleştiriyor. Anlatıcı o küçük kızı kendisiyle özleştirerek geçmişiyle yüzleşiyor. Yatan benim küçüklüğüm ve ben büyüdüm sözleri de tam bu farkındalığı gösteriyor. Şarkı ilerledikçe karanlık, içsel bir direnişe dönüşüyor. Kimse yeni yara açamaz artık, çok canım yandı acımaz artık, bugün düşerse yarın kalkar dizeleri, acının kişiyi güçlendirdiğini ve yeniden doğuşa alan açtığını anlatıyor. Duygusal yoğunluğu, travma iyileşme döngüsünü gerçekçi ama umut dolu bir dille vermesi, Sarı Kurdeleleri hem kişisel bir manifesto hem de geçmişiyle barışmaya çalışan herkes için sembolik bir şarkı haline getiriyor.
Model'in iki bin on altıda yayınladığı son şarkısı May, grubun daha önceki rock elektronik ağırlıklı tarzından ayrılarak daha akustik, daha sıcak ve hafif alaturka dokular taşıyan bir single'ı. Şarkı genel olarak aşkın içtenliğini, sevmenin verdiği o tatlı heyecanı ve özlemin yoğunluğunu anlatıyor. Sözlerde sevilen kişinin yüzü, elleri, dokunuşu ve varlığı romantik bir dille betimlenirken, nakarattaki özlemek bu, dokunmakla geçmiyor gibi ifadeler tutkulu bir duygu yükü yaratıyor. Model üyeleri bu parçayı özellikle baharlık bir hava taşıyan, pozitif ve samimi bir enerjiyle hazırladıklarını söylemişler. Bu yüzden May hem hafif hem duygusal hem de aşkın saf hissini veren bir atmosfer sunuyor. Akustik altyapısı ve sıcak melodisi şarkıyı hem sevgiliyle dinlemelik hem de yalnızken ruh haline eşlik eden bir parçaya dönüştürüyor. Model grubu iki bin on altı yılında ayrılık sürecine girdi ve vokalist Fatma Turgut kariyerine solo olarak devam etme kararı aldı. Grup yirmi altı Eylül iki bin on altı tarihinde dağılma kararı aldığını duyurdu. Ancak ertesi gün solistin Twitter'da yaptığı bir retweet bu iddiayı geçici olarak yalanladı. Süreç yirmi yedi Aralık gecesi Fatma Turgut'un sosyal medya hesaplarından ayrıldığını açıklamasıyla netlik kazandı. Ardından grup resmi hesapları üzerinden Can Temiz ve Okan Işık'ın yaptığı paylaşımlarla bu ayrılığı doğruladı. Model, Türk alternatif rock sahnesinde bıraktığı izle yalnızca bir müzik grubunun ötesine geçti. Bir dönemin duygularını, kırılmaları ve gençliğin iç sesini kendine özgü bir dille anlattı. Şarkılarındaki hüzün eğlence dengesi, cesur anlatımı ve müzikal yenilik arayışıyla kısa ama etkisi uzun süren bir yolculuğa imza attı. Her bir albüm, her bir sahne performansı ve her bir söz dinleyenlerin hayatında hatırlanmaya değer bir yer edindi. Bugün grup olarak yolları ayırsalar da Model'in bıraktığı miras, Pembe Mezarlığın isyanı, Değmesin Ellerimizin kırgınlığı ve Bir Melek Vardı'nın duygusal derinliğiyle hala yaşamaya devam ediyor. Bu hikaye sadece bir grubun değil, bir kuşağın hafızasında yer etmiş güçlü bir sesin hikayesidir. Bugünlük kasetin sonuna geldik. Dinlediğiniz, eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde kaseti yeniden sarıp kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.